Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Birinci Dünya Savaşı Osmanlı senaryomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Kanaldaki videoları izleyenlerin %98'i kanala abone değil. Lütfen size kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler. Çok toprak bütünlüğümüz parça parça olduğundan artık biz İngilizlerden Sudan'ı, Mısır'ı, Kuveyt'i, Bahreyn'i, Katar'ı, Birleşik Arap Emirlikleri, bir de Yemen'i. Burası nereydi? Somaliland'i, komple Sudan'ı, Güney Sudan'ı. Sonrasında biz Etiyopya'yı da almayı düşünüyoruz. O Etiyopya'ya bak, tek başına Cibuti'yi almış. Hatta komple buradan komple atacağız. Almanya'nın sınırına kadar biz alacağız. Sonra Gambiya'ya da şuradaki toprakları vereceğiz. Başka... Heh, en önemlisini unuttuk. Kıbrıs. Kıbrıs'ı alacağız. Kıbrıs'ı. Nerede toprakları var başka? Önemli dediğimiz. Başka yok zaten. Elimizde tam 720.000 ordu var. Şimdi bu 720.000 ordunun nasıl konuşlandıracağız? Şimdi nerelere koysak? Şimdi ilk başta Mısır Krallığı. Bir kere buraya 150.000 kişilik bir ordu. Buraya da çok fazla göndermemize gerek yok. 100.000 kişilik bir ordu yeterli. Bir de çıkartma gelmesin diye şöyle 50.000 kişilik bir orduyu şuraya şimdilik, sonra yayacağız buralara. Aynı şekilde şuraya da bir çıkartma gelmesin diye şuraya da bir 50.000 kişilik bir ordu. Her şey kayıtta. Sonrasında başka şurası var. Şuraya 20.000. Şuraya 35.000. Başka şurası var. Şuraya 40.000. Başka burası, burası. Bir kısım orduyu da 60.000 kişilik bir orduyu da Cebel Tarık Boğazı'na yakın bir yerde koyuyorum ki Boğaz'dan giriş yapılmasın Akdeniz'e. Akdeniz'de bizim kontrolümüz sağlansın diye. Başka elimizde hala ordu var. 200.000 ordu var daha. Şöyle 10.000'li buraya. Başka, başka. Buraları kendi ordumuzu basarız zaten. Buraları dert etmeyin.
Neyse, bu ordu şimdilik kalsın. Hatta dur. Bu orduyu da 50 bininde buraya. Başka da bir yerde zaten toprağı kalmadı. Büyük bir savaşa gireceğiz. Hatta çok büyük bir savaşa. Ama bizim ekonomimiz buna yetecek kadar var. Hastalıklar varmış. Kanser çıkmış. Ya Birleşik Krallık'la artı 93'lük ilişkimize rağmen dünya birinciliğine oturma uğruna şurada orduları basalım. Aynı şekilde burada da. Burada. Ve Kuveyt çevresinde şöyle düşük basıyorum. Düşük basıyorum ki yani Kuveyt için yani çok da fazla açıkçası ordu basmaya gerek yok. Gereğinden fazla ordu basmak bizim sadece gereksiz ordu basmamız. Başka bir şeye yaramaz. Evet, şurada Mısır çevresinde orduyu yaydık. Şimdi burada kaç? 100 bin ordu var. 1, 2, 3. 4, 8, 12 olmaz. 35, 70. 32 bin kişilik yeter herhalde. Hatta 33 bin yapalım. Diğer taraf 36 bin. Yani çok da sıkıntı değil. Denk olsunlar da birbirlerine. Yani çok da problem değil. Şimdi bu ordunun yarısını buraya şöyle yayacağım. Başka buraya ordu burayı ayarlayacağız. Başka neresi kaldı? Aa, Etiyopya bize dost medeniyet oldu. Onları da alacağız. Komple. 20 bin var. Şöyle 6 bin, 6 bin. Daha bunu buraya değil şuraya. Bu da buradaki girişi tutacak. Neydi bu boğazın ismini unuttum. Burayı tutacak boğaz. Buradaki birlikte. Bunlar Akdeniz girişi. Buradaki ordu Cebel Tarık. Hatta bura değil de şuraya. Ama şuradan çıkıp da gidebilir. Neyse, ayarlarız şimdi onu. Başka. Şu orduyu da şimdi yok, denize çıkarmayalım. Gelirimiz çok düştü. Artı 20 bin. Geri çevir.
Şuradaki ordu da gelmiş. Gerinden fazla ordu birazcık fazla basmışız gibi ama inan anca yetecek yani. Aynı şekilde burada da 3 sınır var. 12 12 falan ya da 15. 13 iyiymiş. 13 13 yapsaydık iyiydi. Neyse çok da sıkıntı değil. Oo, 105 bin lukat. Be. İyiymiş de. 10 bin 10 bin. Bunu da böyle koyalım. İspanya bir çıkartma attı. O çıkartma başka neresi kaldı? Şurası var. İyi. Bütün ordumuz hazır. Bu da burayı değil şuraya yollayalım bari. Tamamdır. Şu orduyu püskürsün hele. Mısır Krallığı. Ulan cidden. Ha, şöyle püskürsün. Savaşa hazırız. Artık. Tamam. Mısır Krallığı'na da savaş ilan ediyorum. Ve evet. An itibariyle şu an Birleşik Krallık ile savaşa girmiş durumdayız. Her cepheden saldıracağız. Durmak yok. Kesinlikle durmak yok. Saldırabildiğimiz bütün cepheleri her cepheden saldıracağız. Göz açıp kapatıncaya kadar Birleşik Krallık bitmiş olacak. Aynı şekilde buralardan da saldıralım. Birleşik Arap Emirlikleri'ne de, Katar'a, Kuveyt'e, Kıbrıs. Kıbrıs'a da saldıralım. Başka neresi kaldı? Ha, burası kaldı. Biz davet ettik mi? Yok. Ordu çağır. Gambiya, Persi, Almanya'yı çağırmayacağım. Almanya zaten Ruslarla cebelleşiyor. Ya onları da çağıralım. Belki bir yardımları dokunur.
50 bin şöyle, 10 binli buraya. 12 bin buraya. Şuraya da 7 bin. Fazla orada kaldı. Yarısında geri kalanı da buraya. Ha, burası kalmış. Burası da. Yani bir an İngiltere yani ne oluyor lan diyecek böyle la ama. Oo, Mısır Krallığı'ndan iyi bir ordu çıktı. Ama yani çok da yani bize koymaz açıkçası. Çoğu bölgelerini küçük ufaklı bütün bölgelerini şu an almış bulunmaktayız. Özellikle de Arap Yarımadası'ndan neredeyse İngiltere'yi tamamen püskürtmüş durumdayız. Şuradaki orduyla da şuraya, arada şurada bir ada vardı. Şuraya 5000 kişilik bir çıkartma yapalım. Şu orduyu da bir yere toplayalım. Aynı şekilde buradaki orduyu da. Burası kimin bu arada? Kolonize. İyi, burayı kolonize edek bari. Ne oluyor? Buradaki orduyu tutacağım biraz. Bekleteceğim. Başka neresi kaldı? O kadar fazla cephe var ki. Bazen unutuyorum nereye saldıracağımı. O kadar fazla var. Ha, buralar var bir de. Almanya'da bastırsa güzel olur diyecektim. Buralarda ooo. Yavaştan iyi bir ordu getirmeye çalışıyorlar. Tamam, Kıbrıs da düştü. Abi çok hayvansız ilerliyoruz ya. Her yere saldırıyoruz. Baksana. Taş üstünde taş, toprak üstünde toprak bırakmıyoruz.
Şöyle şunu da dağıtalım. Şu 6000 kişilik bir ordumuz kaldı burada. O kalsın orada. Kalmaya devam etsin. Bu orduyu da şuraya çıkartalım. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da dışarıya. Evet. Vasalları da bize savaş ilan etti. Birleşik Krallığı normaldir. En azından Birleşik Krallığa rağmen bizim tarafımıza geçmeleri iyi oldu. Mesela Almanlara da Afrika'da toprak çıktı yani. Şuraları alacaklar, bağlantı kuracaklar. Ben de buraları alacağım. Yani öyle 50-50 anlaşacağız. Da burada ordu sayım çok azalmış. Da buradaki ordum da yani gitmiş mi ne olmuş? Silmiş büyük ihtimal ama neyse sıkıntı değil. Bizim ordumuz var. Hiçbir problem değil. Cephe cephe. Bitti herhalde ya. Büyük ihtimal Avustralya, Yeni Zelanda. Çok fazla ülkeyle savaşa girdik. Mısır Krallığı kapitüle edildi. Almanya ile birlikte savaşıyoruz. Buradaki topraklar için bir devasa bir ordu getirmem gerekiyor. Şu an barış göndersem kabul ederler mesela bak. Şurada ya. Bu orduyu, şu orduyu, şunu, şunu. Yeter bu kadar. Şunları da bir yerde birleştirelim. Gerçi cephe olarak çok yakınlaştık açıkçası. Şuralarda inşallah kazanır. Aslında şu 140 bin kişiliği de şöyle Ankara'sına falan mı yollasak? Şöyle İrlanda tarafına. Başka sağlayacağımız cephe kalmadı herhalde. Genellikle burada dönüyor. Oo. İyi, 11 bin hallederiz. Sıkıntı değil. Ulan bizim ordumuz fazlaydı bir an. Gerçi biz yanlış koyduk bir tık. Biraz beklesin bunlar. Şöyle şu orduyu yollayalım. Buradaki orduyu da aynı şekilde aşağıya yollayalım. Şöyle 50 bin buraya. 50 bin şuraya. Burada biraz bekleyeceğiz.
Şuradaki orduyu da çıkartalım. Artık buradaki orduyu da denize çıkartalım. Oradaki orduları toplayıp başka yerlere nakledeceğim. Şu an iyi, şu an saldırıyorlar ama bir tık nafile ya. Sonra toparlanıp geri geleceğim. Neredeyse yaklaşık alt tarafla bu tarafı birleştireceğiz neredeyse. Tamam, buradaki ordu birleşti. Buradaki orduyu da buraya nakledelim. Bütün iş burada şu an. Bu 45 binlik orduyu da buraya yollayalım. Orayı halledemeyecek gibi çünkü. Evet, burası düştü. Yavaş yavaş Mısır tarafına püskürtülüyoruz. Hem aşağıdan hem yukarıdan bastırıyoruz en azından ki güçlerini ikiye bölüyoruz bu durumda. Yani bak fark ettiyseniz aşağı hiç adam akıllı şey yapamıyor. Ordu gönderemiyor. Ve ordularımız geliyor zaten. Şuradaki orduları da şey yapak. Şurada 3000 kişiyi de ters edek. Başka saldıracağımız bak şurayı almayı mesela şuraları alması lazım. Şöyle alttan bastırıp. Oraları o alacak. O konuda hemfikiriz. Burayı zaten halledemeyecek gibi. Onu da ben kurtaracağım. Bak burada biraz fazla ordusu var. Kendi topraklarımıza da girmeye başladılar. Mısır gene düştü. Şöyle küçük bir asker alma işlemi buradaki orduya yeter. 9000 kişilik orduyu da buraya yollayalım. Şu ordu bir dursun da artık şöyle alalım çevreyi. Bu orduyu da buraya yollayalım. Aynen. Başka yok herhalde. Aynen. Şurada da bir asker alma işlemi yetecektir. Şunları da şöyle attığımızda. Tabi buradaki ordular niye böyle durdu? Neyse çok da şey değil. Gambiya çöküyor. Gambiya çöküyor.
Neyse, burayı da kurtarmış olduk. Mısır Krallığı gene kapitüle oldu. Buralarda artık bittim. Buradaki ordu yetmedi. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.